Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Umarım çok iyisinizdir. Cumanız mübarek olsun. Hem de Kasım ayının 10. gününe denk geldi. Atamızı saygıyla andığımız bir güne ne mutlu. Rabbim ülkemizi, vatanımızı daim etsin. Hepimizi, tüm insanları da kendi ülkelerinde huzurla yaşamalarını nasip etsin. Herkesi de akıl fikir sahibi etsin. Kimse kimsenin özgürlüğüne karışmadan, mutluluğuna karışmadan, herkesin yaşama hakkının Yaradan tarafından verildiğini fark ederek yaşasın. Amin, amin, amin. Evet sevgili Fal Aşkım ailesi, genel bir kahve falı olsun istedim. Özel günleri unutuyorum. Bazılarınız uyarıyorsunuz. <laughs> O yüzden bugün unutmayayım dedim. Çünkü ben bir oğlak olarak içimde yaşıyor olabilirim bu tür şeyleri, vatan, millet sevgisini, ama bazen de tabii ki konuşmak gerekir. Ama konuşma söz hakkı sahibi olmadığımız için gerekli mercilerde belki o yüzden yerini, haddini bilen birisiyim. Ondan dolayı daha hani kendi kapımın önünü süpürenlerdenim diyebilirim. Böyle çok her şeye haddim olmayan şeylere karışmamayı zamanında öğrendik ailemiz tarafından. İnsanların haklarına, kul haklarına dikkat etmeyi, gerekirse kalp kırmamayı, kırdığımız zaman özür dilemeyi ve tabii ki hepimiz yanlışlar yapıyoruz ama elimizden geldiğince herkes kendi kapısının önünü süpürürse misali, emin olun yaşanacak yerler olur tüm dünyada. Şimdi fincanın dış kısmını ben içerken böyle yaptım. Oğlaklarda söylemiştim. Bir yandan bu kahveyi içiyordum diğer videoyu çekerken. Böyle dökülüyor işte içerken. Bu da benim bir yeteneğim olsa gerek. <laughs> İçememe yeteneğim. Şimdi bakın buradan şöyle bir çevireyim. Şuradan başlayacak olursa. İnanın bu bana var ya şey gibi yüze yüze geliyorsunuz. Yüze yüze. Hatta şöyle kaldırayım görün. Bakın. Görüyor musunuz? Yüze yüze. Ay her yeri kahve yaptım. Pardon pardon. Evet. Şöyle. Yüze yüze. Yani bu belki gerçekten gerçek anlamda yüzmeyi öğrenmek istiyorsunuz. Yüzmeyi bilmeyenler ya da yüzmek istiyorsunuz. Bizim buralarda hala yüzüyorlar, gelebilirsiniz. <gasps> Yüzüyoruz yani. Belki de yüze yüze gelmek, emek harcamak bir şeylere gerçekten hani derler ya kendi emeklerimle bugünlere geldim misali ilerliyorsunuz. Biraz enerjiniz belki de şey olabilir. Hani şu şekilde olabilir. Emek veriyorum. Ne çok çok zorlanıyorum Esma Hanım diyor gibisiniz. Öyle hissediyorum. Biraz zorlanma enerjisi yaşıyorsunuz şu anda. Bu da kolektife dairse lütfen lütfen bu kime ait yapın. Gün içerisinde zorlandığınız an, ağrılarınız olduğu an hemen bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait 2-3 dakika yapın. Üzerinizdeki ağırlık kalkacak. Ayetel kürsünüzü zaten okuyun. Dualarınızı okuyun. O inancınız gereği ayrı bir şey. Ama burada bu kime ait yaparsanız çok rahatlayacaksınız. Çünkü Kolektife dair. Bakın fincana bile ne diyorum? Kolektifin enerjisi diyorum değil mi? Hepimizin ortak fikir sahibi, ortak enerjisine dair bir bakım bu. Burada bu kime ait'i yapın. Üzerinizdeki o ağırlık kalkacak. Çünkü şu an var ya benim <laughs> nasıl bir uykum geldi. Nasıl başımı şuraya masaya koyup uyumak geldi biliyor musunuz? Dedim ya böyle ağırlık enerjisi var. Allah'ım hayır olsun. Evet. Üzerinizde bir ağırlık oluşmuş maalesef. İptal ediyorum üzerinizdeki etkisini. Bu kime ait? Mutlaka yanı başınızdakilere ya da sizi düşünenlere, sizi konuşanlara aittir. Ya da kolektifte ağır bir enerji vardır. Herkesi korku enerjisi sarmıştır. Herkesi bir panik enerjisi sarmıştır. Otomatik olarak böyle bir sirkülasyon gerçekleşiyordur. Sizler ağırlığınızı kaldırarak kolektife de hizmet etmiş olursunuz. Evet, fincanın bu kısmına bakın. Bebek suratına bakın. Allah'ım Allah'ım, bir sürü bebişler bakın. Ne kadar tatlı masum enerji bu. Aslında bebek derken gerçek manada da konuşabiliriz. Sanki bebek, bir saniye. Sanki bebeği kundaklamış gibi <laughs> görüyor musunuz? Bir, burada bebek var. Burada böyle masumiyet enerjisi var. Tamam mı? Masumiyet enerjisi burada bir bebeği olmayan birisinin ağlayışını söyleyebilirim. Bebekle ilgili bir hasret var. Burada düşürülmüş, kaybedilmiş bebekler söz konusu. Evet, şu anda bunu yaşayacaksınız ya da yaşamışsınız demiyorum. Bakın burada görünen birisinin ağlaması var. Birisinin üzüntüsü var. Belki bebeği olmayan birisinin, bebek isteyen birisi. Şimdi bu videoyu izleyenler bebeği olmayanlara dua edelim ki onlara da güzel dualar göndermiş olalım, enerjiler göndermiş olalım. Dilerim ki bebeği olmayanlar, Rabbim onlara anne baba olmayı nasip etsin. Amin. Amin. Hayırlıysa haklarında, bebek içinde, kendileri içinde, tüm evren içinde. Şimdi şöyle ki şu kısma bakalım. Bakın burada bu durumla ilgili bakın burada da bir ağlama var, bir panik var. Bakın şöyle bir uyarıda bulunayım. Burada çocuklarınız, hali hazırda hayatta olanlar ve olmamış olanlar veya kaybedilmiş olanlar için genel konuşuyorum. Burada lütfen şu görüyor musunuz? Tek gözlü bir canavara benziyor. Bu nazar enerjisi. Tepesinde bir nazar, bir göz var. Bu kişiye karşı okuyun evladınız varsa da. Şu an yuvanızda aa benim evladıma ne oldu bir delilendi diyor iseniz. Allah Allah bebeğime ne oldu bir ağlama tuttu anlamıyorum diyorsanız. Ya bebeğim de durmuyor hep düşük yapıyorum ne olacak diyorsanız. Herhangi bir durumdaysanız bu anlattıklarımdan birisini yaşıyor iseniz. Orada bir nazar enerjisi var. Üstüme çöken ağırlıktan da anladım. Baktığım zaman zaten benim işim bu. Kim olduğunu, ne olduğunu, neden olduğunu söylemek. Görevim bu. O yüzden bunu da anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Hayır olsun, iptal edelim. Şunu da böyle çizelim. Dur bir dakika, olmadı.
Gitmiyor da tövbe estağfurullah. <laughs> Vallahi git tövbe yarabbim. Şöyle yapalım ıslak mendille. Biz sileriz seni. Aa, böyle gittin işte. Defol git. Cehennemin dibine git. Evet. Çok da kibarımdır böyle. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Burada bir küçücük yılan var. Burada bir farklı bir yaratık var. Böyle şurasında bir farklı bir boynuzu, burada boynuzu. Şurada şöyle söyleyeyim. Birisinin hedefinde iseniz şayet, bakın birisinin hedefinde iseniz şayet buna dikkat edin. O dışarıdaki göz, içteki bu hedef, bu video uyarı amaçlı. Enerjisel anlamda korunma zamanınızın geldiğini gösterir. Artık uyanışa geçin diyorum. Kendinizi korumaya alın. Şimdi diyeceksiniz ki Esma Hanım öyle diyorsunuz, nasıl yapalım? Bakın abdestli gezin. Dualarınızı okuyun. Evinizde Bakara suresi açın. Uyanışa geçtiyseniz bol bol meditasyonlar yapın. Yaradanla bağlantıda kalın. Kalben. Sadece kalbinizden gelen sesi dinleyin. Yaradan kalplerdedir. Şah damarından yakındır demek bu demektir. Kalbinizin sesini dinleyin. Ruhunuz, kalbiniz size yalan söylemez. Bir gün görüşemezsek, bir gün bağlantılar koparsa, ben video çekemezsem, bu sözlerim kulağınızda kalsın. Başınıza dünya olarak, genel olarak ne gelirse gelsin. Bakın dünya olarak diyorum. Tek yapacağınız şey korkmadan Yaradan'la bağlantıda kalmak olsun. Sizden tek ricam budur. Olur mu? Fincanın enerjisi bana bunu söylettirdi. Evet, burada fark etmeden uzaklaşmak istedikçe bir negatif bir kişiye maruz kalmış olabilirsiniz, kalacak olabilirsiniz. Siz uzaklaşmak istedikçe, siz arınmak istedikçe, Esma Hanım ben artık yeter zaten sizin söylediklerinizin farkındayım, ben böyle şeyleri biliyorum. Evet uzaklaşmak istiyorum ama bana yapışıyorlar kene gibi, bıktım artık, defolup gitsinler, bunlar ne biçim akraba, ne biçim arkadaş, ne biçim bilmem diyor gibisiniz. Evet haklısınız, burada böyle bir enerji var çünkü. Şimdi şöyle bir şey, hepimiz bir ve bütün olduğumuz için kötüler, iyiler, iyi davrananlar, kötü davrananlar fark etmez. Hepimiz bir arada olduğumuz için mecburen enerjiyi dengelemek için varız. Yani iyiler dengeliyor enerjiyi, kötülerin tıpkı şey bu sınavlarda 3 yanlış bir doğruyu götürüyor ya, onun gibi bir şey düşünün. Eskiden öyleydi bizim zamanımızda. Şimdi nasıl bilmiyorum. O yüzden burada dengelemek var. Yani demem odur ki onları kabule geçip Kötülük yapanları kabule geçip iyilik yapmaya devam etmeniz gereken bir fincan bu. Size bunun uyarısında bulunuyorum. Çünkü kaçmanın çare olmadığını anlayacaksınız. Kötülerden, kötülük yapanlardan, negatif enerjide olanlardan siz kendinize odaklanıp kendi frekansınızı iyileştirip kendi hayatınızda kendi tekamülünüzü yaşamak zorundasınız. Burada bunu gösteriyor. Burada parayla ilgili ne yapacağınızı bilemediğinizi hissediyorum. Para sanki kendinize böyle spor, dış görünüş, saç, baş, işte kıyafet, her neyse kişi kendi bakımını nasıl algılıyorsa birine göre kişisel bakım kıyafettir. Hani kimine göre dış görünüşünü iyileştirmektir, güzelleştirmektir, saç bakımıdır, tırnaktır, bilmem ne. Herkesin algılayışı farklı. Biri çok ayakkabı alır, biri çok çanta alır, biri çok kıyafet alır. Herkesin farklı zevkleri vardır. Burada zevkin neyse paranı ona harcaman gerektiğini hissettirdi bana. 2000 liram mı var, 1000 liram mı var, 5000 mi var, 10.000 mi var? Artık kendine yatırım yapma zamanın geldiğini düşünüyorsun. Ve buradaki enerji de seni böyle iyileştirecek. Yani senin belki 500 liran var, git kendin için bir şeyler yap ki ve de ki bunu yaparken de şunu söyleyin. Allah'ım, güzel Allah'ım, canım Allah'ım, ben kendime katkıda bulunmayı seçiyorum. Sen de bana, senden diliyorum, rica ediyorum, istiyorum, dua ediyorum ki bunun 10 katını bana gönderir misin? Amin. Ne harcarsanız harcayın, böyle dua edin, 10 katı elinize geçecek. İnşallah. Şöyle ki bakalım. Oley! Çok güzel. Bakın burada bu bebeğin sevincini yaşıyorsunuz. Bebeği olmayanların bebeği oluyor. Amin. Ve burada da koşa koşa sarılan bir akraba enerjisi var. Çok güzel bir enerji var burada. Güzel bir hasret gidermesi var. Belki uzun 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 yıllardır kuzeninizi görmediniz, teyzenizi görmediniz, yurt dışında görüşemediniz. Bu kavuşum var burada. Çok güzel. Çok güzel haberler var, müjdeler var. Elinize geçecek böyle ufak da olsa bir para var. Ama ufak mı? Ufak değil. Sizin işinize yarayacak bir para. Çünkü biraz önce ne dedik? Paraya odaklanırsan parayı arttırırsın. Güzel manada odaklanırsan. Olumlu manada odaklanırsan parayı arttırıyorsun. Evet, tabağa da bir geçeyim istiyorum. Çok tutmayayım sizi. Birisinin sana gel gezelim teklifi olacak. Gel seyahat edelim. Gelsene buraya gidelim. Gelsene şuraya gidelim. Gel şu memleketi gezelim teklifi olacak. Hiç hayatta gelmem diyorsanız bile değişebilirsiniz, onu söyleyeyim. Burada öyle görünüyor. Aman ne gelecekmişim, ne işim var sizle falan ya da sizin oralarda ne işim var ya da yok yok gelmiyorum gelmiyorum falan ama böyle bir düşüneceksin ya, bu bana bir mesaj mı, gezmem mi gerek, tebdili mekanda ferahlık mı var acaba diye düşüneceksin. Güzel bir enerji var burada. Hayatında seni bir yerler çağırıyor, gezme enerjisi çağıracak, onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Umarım hayatınız hep kolaylıklarla, neşeyle ve ihtişamla geçsin. Hoşça kalın.